Yeterli.
Öncelikle
Ya tamam abi, ne ast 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 ne, çok merak ettim. Ast ast ast. Bunu kim yaptı? Kim yaptı bunu? Kim yaptı bunu? Yakıştı mı kardeşim? Bu nasıl böyle bir şey var?
Bu lafları ben hatırlatacağım sana.
20
Ya.
İşte ya.
Ya.
1970 yılında Rus bilim adamları bir araştırma yapmaya karar verirler.
Ya oğlum siz her şeye bay bay diyorsunuz la. Bundan da korkulur mu? Korkunç bir şey yok ki bak. Hiç gerek yok aga. Hiç bak, hiç gerek yok. Normal biz oyunumuza girelim ya. Ne gerek var amına koyayım.
Reyna var orada. Şey Reyna diyorum. Oy! Ay! Ay! Ay yüreğim. O Şakir bokluk var Şakir'de ya.
Ya bu prenses de ne istiyorsun ya? Şşş, manyak! Ne yapıyorsun? Ya aa! Şşş, şşş. Ne yapıyorsun? Şşş, sakinleş bakayım. Ne mi? Sakinleş.
Bu ne oğlum?
Gözlerini kapatalım. Ne görecekler?
Aa 120.
Kör oldum. Kör oldum.
Sakin ol. Şunu indirelim aşağı arkadaşlar.
Anladım onu. Devam et. Ateş değil mi artık bence?
Et et et. Lastikleri sık. Sık.
Miyiz şu an bundan?
Sıkma sıkma, dur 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 dur.
Yaparsın lan.
Yapıştır.
Ananı sikeyim. Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Geyik suyun içine girdi. Aa, karşı kıyıya geçiliyor lan. Karşı kıyıya geçtim amına koyayım.
Harbi mi diyorsun?
Evet. Ananı avradını. Bak yayından nereye gittim.
Oğlum ayı baga girmiş lan.
Ananı sikeyim.
Ne oldu?
Öldü ben.
Telo. Haritanın altına düştüm amına koyayım.
Ha. Allah'tan kaydetmiştik de.
Bu benim.
Hello.
Ne diyorsunuz oğlum? Babama niye şikayet ediyorsunuz gene ya? Dur babam ne demiş? Her açtığında sigara içiyorsun.
Bu kadar sigara mı içilir demiş abi.
Banlayın babamı. Banlayın babamı. Toksiklik yapma baba. <laughs> Toksiklik yapma baba. Benim hayatıma karışmayın. <laughs> Sinirleniyormuşum burada. Vallahi bırakacağım.
Fırça geldi.
Ben göremiyorum chat'i. Söyleyin bir şey yazarsa.
Olta geldi.
Böyle mi örnek oluyorsun gençlere dedi İbrahim amca.
Hayda.
Oyarım ulan yazmış.
Oyarım. <laughs> Bir şey söyleyeceğim baba. Gençler benim elimdeki bu zehre bakmayacak zaten. Şuraya bakacak, buraya bakacak.
Çok heyecanlı.
Arkanızdayım.
Ölüp kalın.
Üçüncü polis aracı.
Arkanızdayım derken.
Polis aracı çalmış amına kodum.
Yemin et. Polis aracıyla yapabiliyorsan en öndeki polis aracına pit at.
Pit at lan. Polis aracına lan. En öndekini at çabuk. Şu Mustang'i amına koyayım. Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Harikasın harikasın.
Devam et, devam et.
Helal lan çabuk devam.
Hani bensiz bir hiçtin, nefes bile almak zor derdin. Ben senin her şeyindim, yalan, yalan. Gözün görmez başkasını, senle ben elmanın iki yarısı. Bir ömür boyu beraber yalan, yalan. Şimdi gördüm gerçek yüzünü.
Günah açan çiçekler gibiyiz.
Yani şaka gibi ya.
Arkadaşlar bu kadar şey üstüne alkol içmeye çıkarsak kötü şeyler yaşanır. O yüzden koşuya çıkıyorum. Güzel gidelim, güzel güzel koşumuzu yapalım, oksijen alalım. Çünkü içki içmeye gidersek orada kötü şeyler yaşanır. Koşuya. Ananı sikeyim, buraya gidilir mi koşuya ya? <laughs> Yürüyüş parkına gitsene. Yürüyüş parkına git, burada ölürüz.
Bak. Bu özellikli. Bunu istediğin açıdan şey yapabiliyorsun. Yukarı aşağı. İstersen çıkartabiliyorsun. Hiçbir sıkıntısı yok. Buraya tak, aşağı tak. Anladın mı? Tertemiz. Medieval ama ayarlanabilir balta. Allah'tan bunu sallamadık bir yere. Kardeşim bunu iyi sıkıştıramamışsın. <laughs> Ulan bütün şeklimiz gitti amına. Görmüş olduğunuz gibi. Bak şimdi. Balta. Orta seviye. Bunu bir ara tamir ederim ben. Kendim de yaparım.
Tamam şu dursun ya. Bugünlük de bunu yapalım kardeşim. <laughs> Hoş geldiniz kardeşim. Oy. <laughs> Bu güzel. Bak bu güzel. Buna da hatta ne yapıyorduk biz? Şuraya şöyle yaptık mı bunu da zaten şey yapıyorduk ha. Tamamdır. Şimdi ayarladık Johnny. <laughs> Abi tebrikler, yayıncı başkanı oldun, terfi ettirildi. <laughs> Ya gerizekalı. <laughs> Şimdi anladım ya salak. <laughs> Birden şey değil mi, Twitch Tracker'da biri yükseliyorum. Ne oluyor lan?
Aşırtma.
Küfür yok Abi.
tamam.
Küfür yok abi. Kırdım kırdım, onu da ben yaparım.
Oğlum ne oluyor amına koyayım?
Alstapoti çamokonda alvis çamonatali atekna potomi abe sakwali shemonatali anina nani ninao tanina nina ninao anina nani ninao tanina nina ninao Gogo gogo isigisa kechamotit kismisa kalimasuigo kita gamatsbebi gotsnita anina nani ninao tanina nina ninao.